Bir zamanlar her şeyden sürekli şikayet eden bir kız vardı. Mesleği aşçılık olan babası ona bir hayat dersi vermeye niyetlendi. Kızına 3 ayrı cezveyi suyla doldurup ocağın üzerine koymasını söyledi. Cezvelerdeki sular kaynamaya başlayınca birincisine patates, ikincisine yumurta, sonuncusuna da kahve çekirdeklerini koydu. 20 dakika sonra adam cezvelerin altındaki ateşi kapattı. Babası patatesin, yumurtanın, kahve çekirdeklerinin aynı sıkıntıyı yaşadıklarını, yani kaynar suyun içinde kaldıklarını anlattı. Patates daha önce sert, güçlü görünürken kaynar suyun içine girince yumuşamış ve güçten düşmüştü. Yumurta ise çok kırılgandı ama kaynar suda kalınca yumurtanın içi sertleşmiş, katılaşmıştı. Ancak kahve çekirdekleri kaynar suyun içinde kalınca kendileri değiştiği gibi suyu da değiştirmişlerdi ve ortaya tamamen yeni bir şey çıkmıştı. Sen hangisisin diye sordu kızına. Bir sıkıntı kapını çaldığında nasıl tepki vereceksin? Patates gibi yumuşayıp ezilecek misin? Yumurta gibi kalbini mi katılaştıracaksın? Yoksa kahve çekirdekleri gibi başına gelen her olayın duygularını olgunlaştırmasına, hayatına ayrı bir tat katmasına izin mi vereceksin?